Tekfurun Kızı Süleyman Çobanoğlu. Ben seni alamam ah holofira, azığım tam takır, binitim nalsız. Bir belde geçerim, alacağım yok. Dostlarım bivefa, düşmanım yalsız. Kolum halat değil, bakracımda kum. Ben seni alamam ah holofira. Sade yoksunluktan, yokluktan değil. Eline kir olsun elli üç lira. Amma ki alamam bir uzak sevi. Gelmiş de çökmüştür taunlar gibi. Ben seni alamam ah holofira. Geç git hiç bakmadan eğlenme emi. Pusatları parlak binbaş istesin. Seni ulak, elçi, naibi kral. Ben hoyrat söylesem el bana hoyrat. Gelip de ne derim bu dillerim lal. Ben seni alamam ah holofira. Baban kafirine kılıç üşürsem, hem de gece bassam iti uykulu. Şöyle ya Allah'la bohçanı dürsem, amma ki alamam yaradan beni. Ne ardıç ne çınar, ufarak çayır, koşumum gıcırdar, ölmek dilerim. Bağrım kaynıyordur, yüklerim ağır. Sen bir düş imişsin kuşluk çağında. Soluma tükürdüm, Rabbim gafurdur. Bilesin kavuşmak yok İslamlıkta. Kavuşan kısmısı ancak gavurdur.